Eee, Sayın Cevdet Yılmaz'ın bir açıklaması oldu. Dedi ki, eee, bizim için vatandaşın önceliği, e, neyse biz ona göre bir politika ö-, öneriyoruz ve şu anda bizim, e, ülkemizde vatandaş enflasyonun düşmesini istiyor. Dolayısıyla da rotamızı oraya çevirdik dedi. Geçen haftaki açıklaması böyleydi. Şimdi ben, e, Sayın Yılmaz'a şunu söylemek istiyorum. Evet, enflasyon birincil öncelik olarak, e, kabul edilse de aslında şu anda Türkiye'nin en temel sorunu açlık ve yoksulluk. Yani nüfusun neredeyse yarıdan fazlası açlık sınırının altında bir ücretle yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Bunu söylerken bakın ben hemen size resmi rakamlardan da destek alarak, yani konunun beslemek adına resmi rakamlar da vermek istiyorum.
Sağ olun hocam.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi altı yılı hedef ve politikalarının yer aldığı yıllık programı içerisinde e, adeta bir yoksulluk itirafının yapıldığını gözlemliyoruz. Çünkü dört buçuk milyondan fazla hanenin e, muhtaç olduğu ve on sekiz milyon iki yüz doksan sekiz binden fazla haneye de sosyal yardıma muhtaç kişi sayısının olduğu tespit edilmiş. Şimdi bu gerçeklikleri üst üste koyduğumuz zaman evet, gerçekten şu anda Türkiye'nin bence en temel sorunu açlık ve yoksulluk. Tabii burada özellikle de emekliler aslında çok daha vahim bir tabloyu oluşturuyor. Yani ben zaman zaman böyle emeklilerle bir araya geldiğimde tabii ekranlara çıktığım için de hocam ne olur bunları dile getirin diyorlar. Yani hakikaten bu talepler geliyor bana Canan Hanım ve çok üzülüyorum. Ama şunu söyleyeyim, şimdi bir düzenleme, tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında bir düzenleme sistem devreye girecek.
Hmm.
Burada yüzde altılık bir kesinti var aslında.
Evet.
Yüzde Yüzde üçü işverenden, yüzde üçü ise işçiden, e, çalışandan kesilecek. Şimdi e, burada çok ciddi sıkıntılar aslında beraberinde gelecek. E, sonuç itibariyle işveren işin içerisine girerse bu kesintide bu sefer sigortasız çalıştırılma aslında daha çok teşvik edilmiş olacak. Yani bunu işçi de isteyecek. Çünkü özellikle iş yeri sahibi arkadaşlarımla görüştüğüm zaman e, özellikle çalışanların bunu bizzat kendileri talep ediyorlar. Yani daha az prim, e, daha fazla maaş alabilme adına. Ve yanılmıyorsam Nisan iki bin altı e, itibariyle bu sistem devreye girecek ve S G K'dan bağımsız olarak işleyecek bir sistem. Burada e, lisanslı portföy yönetim şirketleri bu fonu yönetecek ve katılımcılar da adlarına açılan hesaplardan bunu takip edebilecekler. Aslında ikinci bir emeklilik olarak ilk başta lanse edilmişti biliyorsunuz ama aslında bir emeklilik değil, sadece emekli maaşlarına o da uzun vadede bir katkı olacak.
Evet.
Çünkü zaten on yıllık bir e, katılım süresi de var. Yani on yıldan önce zaten bu e, sistemde e, kalmanız zorunlu on yıl e, boyunca. Dolayısıyla bunlar, bakın hemen şunu söyleyeyim.
Biraz şeye benzetmişler galiba, B E S'e, bireysel emeklilik sisteminde de öyle.
B E S'e benzetmişler, evet.
Ama BES'te bir zorunluluk yoktu biliyorsunuz ilk başlarda.
Evet.
Bunda bir zorunluluk var. Şimdi şu anki verilerden yola çıkacak olursak Canan Hanım, asgari ücretlilerden, e, şu anki, e, maaşlar üzerinden değerlendirirsek yaklaşık bin beş yüz altmışlar civarında bir kesinti olacak. Diğer çalışanlardan da iki bin lira gibi bir kesinti olacak. Ama şunu da ekleyelim, bakın, e, Ocak ayında gelecek zamla birlikte bu ödenecek tutarlarda bir artış söz konusu olacak. Bu bir çözüm müdür? Ee, bana göre değil. Ya da, e, çözüm olsa bile bu geçici çözüm. Ana sorunlar, e, var olduğu sürece bu tür çözümler. Bir de burada dikkat ederseniz yine fedakarlığı çalışan yapıyor. Yani, e, sonuç itibariyle bu paralar kesilecek tamam ama e, çalışan zaten çalışırken ödemiş olacak bunu. Yani bunları ben çok sağlıklı ve uzun, e, vadeli çözümler olarak değerlendiremiyorum ne yazık ki. E, dolayısıyla da geçici bir çözüm, e, şeklinde tanımlanabilir açıkçası bu sistem.
Evet, doğru söylüyorsunuz hocam. Yani, eee, ayrıca bu, eee, önlem geleceğe dönük. Yani gelecekte emekli olacaklara dönük bir <chuckles> durum.
Evet, evet.
Yani mevcut emekliler ne olacak? Taş mı yesinler yani?
Ya zaten açlıkla, açlıkla e, e, savaşıyorlar Canan Hanım. Yani bu işin gerçekten şakası yok.
Evet.
Şimdi bakın, e, Sayın Şimşek'in Dünya Gazetesi'nin düzenlediği zirvede yapmış olduğu konuşmayı mutlaka ki izlemişsinizdir. Orada program envai çeşit şokla test edildi ama raydan çıkmadı dedi, hatırlıyorsanız.
Hı hı.
Öyle bir çıktı ki raydan, raydan çıkan aslında ücretler oldu. Çünkü gerçekten ücretliler üzerinden yürütülen bakın bir enflasyon politikası var. Ben bunu her defasında söylüyorum. Şimdi yine Sayın Şimşek dedi ki e, dezenflasyon için işlevsel olmayan bir para politikasıyla dezenflasyon olmaz dedi. Şimdi işlevsel de olsa, eğer bunu destekleyecek bir maliye politikası yoksa zaten orada dezenflasyon politikasının eksik ayaklı olduğunu söyleyebiliriz. Kaldı ki yapılan açıklamalarda mali disiplinden söz ediliyor ama orada hemen şu vurguyu yapalım. Bu mali disiplinde e, kamunun bir tasarrufa gittiğini gözlemlemiyoruz. Bu mali ücretliler üzerinden dolaylı vergilerin artırılması şeklinde olan bir vergi politikası, ya daha doğrusu maliye politikasını gözlemliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Yani sürekli olarak vergi artışları ve dolaylı vergiler. Bakın Türkiye'de şu anda vergi içerisinde dolaylı vergilerin oranı yüzde altmış altılar civarında. Avrupa Birliği'nde bu yüzde otuzu geçmiyor. Kaldı ki dün e, pazartesi günü gelen enflasyon rakamı ile birlikte e, yeniden değerleme oranındaki artışları da göz önüne alacak olursak Ocak ayından itibaren inanılmaz rakamlar ödeyeceğiz. Özellikle işte ehliyet, pasaport, motorlu taşıtlar vergisi ve diğerleri. Şimdi bu bizi neye götürüyor Canan Hanım?
Her ne kadar pazartesi günü gelen veride e, beklentilerin altında geldiği yönde açıklamalar olsa da ben şunu da söylüyorum. Bu enflasyon sorununu masumlaştırmıyor. Çünkü orada bakın çok kalemlere baktığımız zaman özellikle neyi görüyoruz? E, giyim ve ayakkabı, gıda, öyle değil mi? Ulaştırma ve konut. Şimdi giyim ve ayakkabıya ilişkin olarak meslektaşlarımdan şu değerlendirme geldi çoğunlukla. De- dediler ki e, bu geçici. Hayır, geçici değil. Bence bu ciddi anlamda kalıcı. Niye? İnanılmaz derecede kapanan e, şirketler var tekstil sektöründe. Ve bu özellikle emek piyasasına bunun yansımalarını göreceğiz. Özellikle de kadın emeği üzerine. Çünkü tekstil sektöründe biliyorsunuz ağırlıklı kadın çalışıyor. E, dolayısıyla da şimdi bu hem işte kira oranındaki artış hem yeniden değerleme oranındaki artış, zaten enflasyon beklentisi hane halkında çok yüksek. Yani yüzde elli dörtler civarında olduğunu düşünürsek o beklentiler içerisinde de piyasa katılımcıları, reel sektör ve hane halkı arasındaki uyumsuzluk burada çok ciddi bir sıkıntı oluşturuyor. Hakeza İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon rakamı ile ENAG ve İTO rakamları arasındaki uyuşmazlığı da buna eklediğimiz zaman şu anda Türkiye ekonomisinde enflasyon beklentisine ilişkin zafiyetin önüne geçilemediği sürece enflasyonun düşme ihtimali mümkün değil. Yani bunu samimiyetle söylüyorum. Yani bu beklenti yönetimini zaten sıklıkla Sayın Karahan da ifade ediyor P P K toplantılarında. Yani e, dezenflasyon sürecini besleyen bir unsur diyor. Evet, gerçekten öyle. Ama e, bu beklentiler arasındaki uyumsuzluk dikkate alındığı zaman durumun vehameti ortaya çıkıyor. Şöyle ki yeniden değerleme oranındaki artışlar, işte doğalgaza gelecek artışlar, biliyorsunuz bir de bu katmanlı bir şekilde artacak. Hatta bunun elektriğe yansıması da konuşuluyor. Yani kullanım oranı arttıkça e, fiyatlandırma artacak. Şimdi bütün bunlar bize şunu söylüyor. Hane halkını şuna itiyor aslında. Ocaktan sonra çok yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla ne yapalım? Dayanıklı tüketim mallarını önceden alalım. İşte en azından bir, bir iki ay olsun bir karımız olur.
Evet.
Bu neye yöneltiyor? Aslında tüketimin her defasında öne çekilmesini. Tüketim aslında engelleyemiyorsunuz.
Ya.
Niye engelleyemiyorsunuz diyorum? Ücretleri baskılayarak tüketim engellenmeye çalışılıyor. Ama bakın son bir, bir ayda, yani son iki ay için söyleyeyim. E, konutta örneğin e, en son gelen veri Eylül ayına ilişkindi. yüzde yedilik konut satışında bir artış var. Otomobil satışında yüzde yirmilik bir artış var. Hani nerede engellendi tüketim? Yani peki bunu kim alıyor? Bunu asgari ücretli alamıyor. Bunu emekli alamıyor.
Aynen, çok güzel soru hocam. Kim alıyor bunları?
Yani bunu kim alıyor? Şimdi e, şeye baktığımız zaman e, Bankalardaki mevduat hesaplarına baktığımız zaman mevduat hesaplarının büyük bir çoğunluğu nüfusun iki milyon nüfusun elinde.
Ya.
B D D K verileri bakın bunlar. Dolayısıyla da yani tüketim baskılayarak enflasyon önlenebilir. Evet, bu bir yolu ama bunun dışında diğer ekonomik aktörlerin de e, elini taşın altına koyması gerekiyor. İthal kalemlerine bakıyorsunuz, tüketim malı ithalatında çok ciddi bir artış var.